Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Çok uzun bir zaman sonra tekrar sizlerle beraberim. Bu videolarımın çekilme sebebi tamamen sizlersiniz. Çünkü sizden çok fazla talep geldi ve ben de sizin karşınıza farklı bir konseptle gelmek istedim. Bu konsept daha önce yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum ama muhtemelen ilk ben olacağım. VTuber, yani karşınızda VTeacher, Yavuz Bio'yu artık VTeacher olarak göreceksiniz. Gençler, bu dönemin ortasından itibaren video çektiğim için ve öğrencilerin şu anda genel olarak AYT eksiği olduğu için ben sizin için AYT videoları çekeceğim. Bunun yanı sıra bu gördüğünüz notları da videonun altında link olarak paylaşacağım. Yalnız şöyle bir şey olacak. Bu videoların notlarını en son atacağım videonun içerisinde bulacaksınız. Notları indirip renkli çıktı alırsanız benimle beraber söyleyeceğim ekstra şeyleri kullanabilirsiniz. Ve bu notlar tamamıyla Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi'nin ortak notlarıdır. Şöyle söyleyeyim size, bu notlarla beraber sınavı kesinlikle fullersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenin ve mutlaka abone olmadıysanız abone olun gençler. Buyurun gelin başlayalım. Bugünkü anlatacağım konu destek hareket sisteminin kemik dokusu. Şimdi şöyle yapalım. Bizim destek hareket sistemimiz temel olarak iki başlıkta incelenir. Bunlardan bir tanesi iskelet sistemi, diğeri ise kas sistemi olarak karşınıza çıkıyor. İskelet sisteminin içeriğinde ise 3 tane alt başlığımız var. Bu videomuzda kemik doku, ardındaki videoda ise kıkırdak ve eklemlerle sizin karşınızda olacağım. İskelet sistemine gelelim. Gençler, biz cıvık değiliz. Biz akışkan bir yaratık değiliz. Dolayısıyla bizim vücudumuzun bir çatısı var. O çatısını ise oluşturan şey iskelet sistemidir. Bu çatı sayesinde dik duruyorsunuz. Ve iç organlarınız, affedersiniz, mesaneye kadar birikmiş vaziyette değil, değil mi? İç organların tutunma yüzeyini oluşturan şey aslında sizin iskelet sisteminizdir. Ya da iç organların dışarıdan gelecek herhangi bir mekanik etkiye karşı korunması yine iskelet sisteminizin sayesinde gerçekleşiyor. Biliyorsunuz ki gençler, biz omurgalı canlılarız. Omurgalılara kaslar nereden bağlanır? Kemiğin üstünden bağlanır. Bu nedenle bizim kaslarla beraber hareket yeteneğimizi sağlıyor. Hatırlarsanız hormonlar adında bir konumuz vardı. O hormonlar konusunun içerisinde mineral depolama söz konusuydu. Nasıl? Kalsitonin hormonu ne yapıyordu? Kandaki fazla kalsiyumu alıp getirip kemiğin içerisine depoluyordu. Peki onun dışında ne var? Onun dışında vücudumuzda belirli bir dönem sonra, özellikle embriyonik dönem bittikten sonra al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuğu üretimi başlıyor. Peki bizde kemik doku ne zaman başlıyor?
Aslında bizim kemik dokumuz anne karnındayken, yani embriyonik dönemdeyken hiyalin kıkırdaktan oluşuyor. Bu hiyalin kıkırdağın içerisine eğer siz kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat biriktirirseniz kemik dokuyu oluşturursunuz. Aklınızda bulunsun. Bir şeyi sertleştirmek mi istiyorsunuz? İçine kalsiyumu koymayı unutmayın. Kalsiyum eklendiği için kıkırdak dokuya, dolayısıyla ne oluyor? Sertleşmeye neden oluyor. Aklınız başka bir şeye gitmesin. Kalsiyumu kemik için kullanın gençler. Peki gelelim. Kemik doku hücrelerine ne diyoruz? Kemik doku hücrelerimize osteosit diyoruz. Ara maddesine geldiğimizde ise osein adını veriyoruz. Osteositlerimiz yıldız şekline benzeyen lakün adı verilen boşluklarımızda yerleşiyor gençler. Peki oseinler nedir? Önce ondan bahsedelim. Osteositler adı kemik hücresi olduğunu anladık. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Ama osein nedir? Osein dediğimiz kemik hücrelerinin arasını dolduran aslında bir sıvıdır. Bu sıvı özellikle inorganik maddelerden oluşuyor. Hatta bu sıvının yaklaşık %20'si sudan oluşur gençler. Geri kalan kısmına baktığınızda ise %30'u organik, %50'si ise inorganik diğer maddelerden oluşur. Kalsiyum, magnezyum, fosfor gibi maddelerden oluşur. İnorganik kısmımızın içerisinde organik olan kısım ise kolajen proteinlerimizdir. Bu kolajen proteinleri aslında bizim kemiklerimizin erken kırılmasını önlüyor. Kemiklerimize esneklik veriyor. Peki baktığımız zaman yaşlılara bakıyoruz. Mesela adam ufacık bir hareket yaptığında bile ay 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 şuram gitti, ay buram gitti, ay benim esneme bilmem ne demeye başladı. Sebebi ne biliyor musunuz? Genç yaşlarda bizim aslında organik maddemiz, daha doğrusu oseinimizin içinde organik maddemiz fazla. Bu kolajen lifleri esneklik verdiği için dolayısıyla genç yaşlarda aslında kırılganlık az. İlerleyen yaşlara geldiğimizde ise artık ne oluyor? Kemikte daha fazla mineral birikiyor. Daha fazla mineral biriktiği için kemikte kırılganlık artıyor gençler. <clears throat> Peki gelelim şundan bahsedelim. Bizim kemik hücrelerimizi yapan kim? Ya da işte efendime söyleyeyim, benim kemiğimin işlevi bitmiş, hücrenin işlevi bitmiş, hücre yaşlanmış, hücre parçalanması gerekiyor. Bunu kim yıkacak? Gençler, osteoblast adı verilen kemik hücreleri, daha doğrusu hücreler kemik hücresi yapar. Yeni kemik hücresi oluşumunu sağlar. Osteoklastlar ise işlevi bitmiş kemiklerin yıkımını sağlayan hücrelerdir. Şimdi baktığınız zaman aslında biz belirli bir dönemde kemik yaptık, ondan sonra artık yapmamıza gerek yok gibi bir cümle kurmanıza gerek yok çocuklar. Biz çevreyle sürekli etkileşim halindeyiz. Çevreyle sürekli etkileşim halinde olduğumuz için dolayısıyla bir baskıya, bir basınca maruz kalıyoruz. Bizim osteoblast ve osteoklastlarımız Sürekli yapıp yıktığı için aslında vücuda binen basıncı ayarlıyor gençler. Bu çok önemli bir şeydir. Peki gelelim şundan bahsedelim. Biz kemik çeşitlerimizi nasıl inceleyeceğiz? Gençler, bizim için aslında temelde iki tane başlık var. Bunlardan bir tanesi yapısına göre, diğeri ise şekillerine göre. Yapısına göre baktığımızda ise sıkı kemik dokumuz ve süngerimsi kemik dokumuz bulunur. Şekillerini iyi kötü hepimiz biliyoruz. Uzun kemik, yassı kemik, kısa kemik ve düzensiz kemik. Gelin yapısına göre girmeden önce bütün kemiklerde bulunan bir noktadan bahsedelim. Yani kemik zarı. Şu gördüğünüz kemiğin en dışındaki kısım. Yani periost olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Peki periost ne yapıyor? Periost bağ doku dediğimiz bir dokudan meydana geliyor ve içinde bol miktarda kılcal kan damarı ve lenf damarları var. Kemiğin beslenmesinde de görev alır. Mesela kemiğin kırıldı. Kırılan kemiği kim onaracak? Periost onaracak. Ya da şöyle düşünelim. Kemiğin ilk doğduğun andaki kalınlığıyla aynı mı? Değil, değil mi? Olmadığı için dolayısıyla kemiğin enine büyümesini sağlayacak. Biz çok hücreli canlıyız. Çok hücreli canlılarda büyüme demek aslında yeni kemik, yeni kemik hücresinin oluşması demektir. Dolayısıyla kemik zarı hem yeni kemik oluşumu, hem kırılan kemiğin onarılması, hem de kemiğin enine büyümesini sağlayacak. Peki gelelim kendimize şu soruyu soralım. Yapısına göre kemiklere geldiğimiz zaman sıkı kemik görüyoruz. Yani sıkı kemik doku dediği şey aslında şu diğer bir ismiyle sert kemik dokudur. Uzun kemiklerin gövde kısmında bulunuyor. Yani şuradan şöyle düşünüp şu kısımda bulunur. Çünkü uzun kemiklerin şu kısımları baş kısımlarıdır. Burası ise gövde kısımlarıdır. Diğer kemiklerimizin ise yani düzensiz, yassı, kısa kemiklerimizin ise neresinde bulunur? Dış yüzeyinde bulunur. Bu adam bakın sert zaten. Sert denilen bir yer genellikle biyolojide koruyucudur gençler, koruyucudur. İçinde bakın şurada dikkat ederseniz hafif böyle yamuk yamuk yapılarımız var. Ve biz bu yapıya lamelli yapı diyoruz. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi şu şekilde lamelli yapısı var ve içinde kemik kanalları var. Bu kemik kanalları boyunu olan kanallarımıza Havers kanalı, enine giden kanallarımıza ise Volkmann kanalı diyoruz. Bu Volkmann kanalı ve Havers kanalı içinde kan damarları ve sinirler bulunduruyor. Bu da kemiğin beslenmesi, aynı zamanda boşaltım atıklarının uzaklaştırılmasını sağlar. Buradan daha detaylı görürsünüz gençler. Bakın periostumuz burada, Havers kanallarımız burada, Volkmann kanallarımız burada. Bunlar gördüğünüz osteositler, ara maddelerimiz ve yıldız şeklinde lakün adı verilen boşluklarda yerleşiyor.
Peki süngerimsi kemik nedir? Bakın burada gördüğünüz uzun kemiklerin baş kısmında, diğer kemiklerde ise hemen sıkı kemiğin altında bulunan gözenekli bir yapıya sahip. Yani evinizin içindeki süngere benzeyen bir yapıya sahiptir gençler. Ve içinde kırmızı kemik iliği var. Geçen sene çıkan bir soru vardı 2024'te. Aşağıda verilen hormonlardan hangisinin eksikliğinde anemi hastalığı oluşabilirdi? Bunun cevabı neydi arkadaşlar? Eritropoietin hormonu. Bu hormonun %90'ı böbrekten, %10'u karaciğerden gelir. Kırmızı kemiğe etki eder ve orada al yuvar üretimi yapar. Gençler, kırmızı kemik iliği aynı zamanda bizim kök hücremize denk gelir. Yani bu kök hücrede ne var biliyor musunuz? Tüm DNA'daki tüm genler aktiftir. Şu an görmüş olduğunuz daha detaylı bir fotoğraftır. Süngerimsi kemik, süngerimsi kemiğin içerisinde kırmızı kemik iliğimiz, sert kemik dokumuz ve kemik dokunun içerisinde kanallarımız, bunlar da hücrelerimiz. Peki şöyle yapalım. Şekillerine göre beraber inceleyelim. Şekillerine göre uzun kemik, yassı kemik, kısa kemik, düzensiz kemik. Size tavsiyem odak noktanız neresi olacak biliyor musunuz? Uzun kemik olacak. Eğer uzun kemiği çok iyi öğrenirseniz gençler diğer kısımda hiç ama hiç yorulmazsınız. Çünkü uzun kemikteki bazı noktalara odaklanacağız. Orada olanlara odaklanın. Diğer kısımdaki olmayanlar da otomatik olarak ortaya çıkacaktır. Buyurun gelin başlayalım. Diyor ki iki baş ve bir gövdeden oluşur diyor. Bu adam ön kol, dirsek, pazu, kaval, baldır, uyluk kemikleriniz örnek verilir. Hatta birazdan isterseniz beraber bakalım. Bakın şurada gördüğünüz pazu kemiği. Burada gördüğünüz uyluk kemiği. Mesela kaval kemiğiniz, baldır kemiğiniz. Bunlar uzun kemiklere örnektir gençler. Peki gelelim şöyle yapalım. Uzun kemiklerde baş kısımlarında epifiz plağı adı verilen bir plak bulunur ve bu plak hiyalin kıkırdaktan oluşur. Kemiklerin boyca uzamasında görev alır. Şu kısımda özellikle belirtirler ama unutmayın uzun kemiklerin iki baş kısmında da epifiz plağı bulunur. Hatta epifiz plağı sadece uzun kemikte bulunur. Uzun kemiğin gövdesinde kemik kanalları vardır ve bu kemik kanalının içerisinde görmüş olduğunuz sarı kemik iliği bulunur. Sarı kemik iliği sadece uzun kemikte bulunur.
Ve bu adam, şöyle söyleyeyim size, normalde görevi akyuvar üretmektir. Ama uzun süre kansızlık görülürse o zaman al yuvar üretimi de yapabilir. Yani özellikle anemi hastalarında burada ekstradan bir görev üstlenebiliyor. Peki gelelim yassı kemiklerimize. Kalınlığı boy uzundan az olan kemiklerimize biz ne diyeceğiz? Yassı kemikler diyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kafatası kemiği, efendime söyleyeyim kürek kemiğiniz. Hatta şuradan bakabilirsiniz. Bakın tam şurası. Bakayım başka var mı? Ha. Şurada kürek kemiğiniz var. Mesela kalça, leğen kemikleriniz. Bu kemikleriniz arkadaşlar yassı kemiklerdir. Bunda da bakın ne var? Periostunuz var. Sıkı kemik dokunuz var. Süngerimsi kemik dokunuz var. Onun dışında mesela epifiz plağı ve sarı kemik iliği, kemik kanalları bulunmuyor gördüğünüz gibi. Kısa kemikler el ve ayak bilekleridir. Şöyle söyleyeyim, sakın el ayak parmaklarını almayın. Çünkü el ayak parmakları şey yapılıdır. Uzun kemik yapılıdır arkadaşlar. Düzensiz kemiklerde belirgin bir şekli yoktur. Üst yüz kemikleriniz, alt yüz kemikleriniz ve omurga kemikleriniz ona örnektir. Hatta şöyle söyleyeyim gençler, yassı, kısa ve düzensiz kemikler yapısal olarak aynıdır. O yüzden uzun kemikteki olan şeylere odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Peki vücudumuzda kemiklerimiz nasıl dağılıyor? Gençler, yeni doğmuş bir çocukta 300 adet kemik vardır. Ama bu kemikler daha kıkırdakımsı olduğu için ilerleyen süreçte kaynaşma durumu olacak. Bunlar kaynaştığında yetişkin bir bireyde 207 adet şey bulunur, kemik bulunur. Bazı kaynaklar 206 diyor ama bizim tabii ki de baz aldığımız yer neresidir? Okul kaynaklarıdır. Okul kaynaklarında 207 adet kemikten bahsedilir. İşte bunların üyeleri var, omuz kemerleri var, kalça kemerleri var. Şurada görmüş olduğunuz üyeler iskeletinde toplam 120 kemiğimiz var. İşte 8 tanesi el bilekleri, el tarak kemikleri, ön kol, ayak bilek kemikleri, ayak tarak kemikleri. Size şöyle söyleyeyim. Sınava hazırlanıyorsanız sınavda daha burada kaç tane kemik vardır gibi bir soru çıkmadı. Dolayısıyla bunların sayılarını öğrenmektense şurada kemiklerin yerini öğrenmek sizin için daha sağlıklı olacaktır gençler. Peki şöyle düşünelim. Bizim kemiğimiz nasıl gelişiyor? Gençler, hormonlardan bahsetmiştik. Dersin başında da bahsettim. Kalsitonin kandaki kalsiyumun kemiğe geçmesini sağlıyor ve kemiğin sertleşmesinde görev alıyor. Ama fazla kalsiyum alırsanız kemikte kırılganlık artacak. O yüzden bunun antigonisti, Parathormon da paratiroid bezinden sentezlenir. O da kemikteki fazla kalsiyumu alır, nereye verir? Kana verir. Bu sayede, bu iki hormon sayesinde ne yaparsınız gençler? Kemiğin kırılganlığını ayarlarsınız. Östrojen ve testosteron kemik yıkımını önler. Yani osteoklastların aktivitesini bir nebze yavaşlatır. STH büyüme hormonudur. Kıkırdak ve kemik dokunun büyümesini sağlar. Özellikle epifiz plağını etki eder. Bu arada bizde büyüme hormonu hayvanlarda sınırlı büyüme olduğu için ergenliğe kadar, ergenliğin sonuna kadar. Ondan sonra artık epifiz plağı etkisini kaybediyor. Dolayısıyla STH'ımız da görevini bir nebze yitiriyor. Peki mineraller neler vardı? Kalsiyumu depoluyorum, fosfor depoluyorum, magnezyum, potasyum gibi mineraller kemik gelişiminde ve kemiklerin enzimlerinde görev alacaktır. Vitaminlere gelelim. D vitamini. Tabi D vitamininin bir sürü çeşidi var gençler. Bizim için önemli olan şu an genel olarak konuşmaktır. Mesela D vitamini kemiklerde kalsiyum fosfat birikimini sağlayacak. Çünkü sertleşmede görev alacak. Eğer çocuklarda yeterli miktarda üretilmezse çarpık bacak, raşitizm, yetişkinlerde kemik erimesine neden olacak, osteomalaziye neden olacak. Yani D vitamini eksikliğinde aslında kemikler yamuluyor ve yumuşamaya başlıyor. Peki A vitamininden bahsedelim. Osteoblast ve osteoklastların etkileşimini ve aktiviteleri için gereklidir. Çünkü eğer yeterli miktarda A vitamini almazsanız yeni kemik yapmak sizin için sorun olacak ve kemiklerin büyüme hızı yavaşlayacaktır. Peki gelelim C vitaminine. Hatırlarsanız kolajen liflerden bahsetmiştim, protein liflerinden. Kemiğe esneklik veriyor demiştim. Eğer yeterli miktarda C vitamini almazsanız bu kolajen liflerin üretiminde sorun çıkacak ve kemiğinizde kırılganlık artacak. Çünkü niye? Esnekliğini kaybediyorsunuz gençler. Ondan dolayı. Gelelim dengeli beslenme, yeterli miktarda mutlaka protein, mineral, vitamin almalısınız. Düzenli spor, tabii bu bahsedilen düzenli spor aslında hafif yürüyüşler ve hafif esneme hareketleridir gençler. Hani hocam ben düzenli bodybuilding'e gideceğim, Şahin bodybuilding'de body yapacağım, kemiklerim daha gelişmiş olacak. O şekilde değil gençler. Bunlar aslında bizim standart olarak bahsettiğimiz hafif sporlar olacak. Güneş ışığı D vitamini sentezi için çok önemli olduğu için mutlaka güneş ışığı almanız lazım. Genetik faktörlere yapacak bir şey yok. Annenizi babanızı siz seçmiyorsunuz. Ama öğretmeninizi siz seçiyorsunuz gençler. Dolayısıyla Yavuz Bio'yu takip ediyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sizin yardımınız sayesinde kanal büyüyecektir. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Elimi bu şekilde sallıyorum gençler. Hadi Allah'a emanetsiniz.